<laughs> Kapılar açılmamış.
Selamünaleyküm.
Attık. Yürüyün çiçekler. Bismillahirrahmanirrahim. Giriş yaptık. Gidiyoruz.
He?
Kimsecikler yok.
Aa, biz yeni mi gelmişiz?
İlk biz gelmişiz.
Taş kebabı mı yapmışız?
Hı.
Aa, tas kebabıymış, pardon.
O dünkü menüydü. Bismillahirrahmanirrahim. Bol kazançlar, bereket.
Allah bereketimizi bol etsin inşallah. Bu arada bu şey, bugün 1 kilo ısladım.
Yılbaşı aynen.
Pilaki, yılbaşı arifesi olduğu için ortalık boş olur diye düşündük.
Dün çok sakindi.
Bunun soğanıyla havucu. Gel göster istersen. Kavurdum dün koku yapmasın diye sabaha. Şu da ezogelin çorbamız.
Onu da attırıver.
Burayı yalnız ben şey yapmadım ha bak. Kaynar diye temizlemedim. Zaten saat gelmişti. Saat 8 olduğu zaman hemen çıkın derler burada. Şey yok yani.
Affetmezler.
Kuralı var işte her yerin. Aleykümselam.
Evet, işlerimizi açtık ve güne başladık. Şöyle çorbamı karıştıracağım. Şu anda ortalık sakin. Yunus Bey geliyor. <laughs> Çok ılık bir hava var. Değil mi? Ilık bir hava var hayatım.
Ne?
Ilık bir hava var.
Tabii. Ekmeği azalttırdım biraz.
İyi yapmışsın.
Sucuklu yumurtayı yaparız birazdan.
Ekmeklerimiz geldi.
Bana bir su ver de su içeyim ben. Suyumu içeyim sonra gidin market.
Videodayız. Hello.
He? Biliyorum biliyorum.
Videodayız. Hello.
Suyumu ver.
Tamam. Bir anneme ne yazmış biliyor musun?
Ne oldu?
Senin evin işin yok mu yazmış. Orada kalmaya gidiyorsun yazmış. <laughs>
Komik.
Geliyorum ya.
Bizde mi kalıyor zannediyor?
Yok yok. Sevim'in yuvasında. Semih ablanın yanına gitti ya anne.
He.
Senin evin işin yok mu?
Şey ya. Demek hayatında ne misafirlik görmüş, ne misafirliğe gitmiş, ne arkadaşı. Olabilir canım. Var öyle insanlar da var. Asosyal.
Ya
Asosyal değil aslında. Problemli oluyor bazen. Olabiliyor.
şey kıskançlık.
Çevresinde birisi vardı. Ben tanıyorum çünkü. Yok yok. Ondan kıskanmayla alakası yok. Herkes kendi dünyası gibi zanneder bazen. Ben birisi var tanıyorum mesela.
Değil mi?
Ne misafir ister, ne gider. Sonradan oluşmuş o mekanizma. Çünkü zamanında böyle garip hareketleri yüzünden dışlana dışlana.
Değil mi?
Beni göstermene gerek yok ya, sesim çıksın yeter.
Aa, olmaz.
Zamanla dışlanan, hani garip hareketleri yüzünden dışlana dışlana insanları falan uzaklaştırmaya çalışan var öyle ya.
Ha. Değil mi?
Sonra da böyle misafirlikler işte, arkadaşlıklar, ondan sonra kavgalar, bunlar çok garip gelmeye başlıyor insanlara. İnsan kavga da eder.
Birisi sadece şey ya. Hani tuhafıma gidiyor. İnsanlar eskiden hep misafirlik vardı.
Ben ya her zaman var canım.
Ama şimdi pandemiden dolayı şey hani insanlar insanlardan uzak durdu.
Ha tabii o biraz da uzak durdu. Mesela askerdeydik biz, arkadaşla kavga ettik usta birliğinde.
Hı.
Bildiğin şey yaptık işte. O zaman işte erkek adamsın. Çok böyle büyütmeye çalıştı birileri olayı. Tecrübeli bir komutanımız var, geldi. Dedi oğlum erkek adamsınız. Olur.
Olur.
Kavga da edeceksiniz dedi.
Yani insanlar
İnsansınız dedi, normal.
eşler kavga ediyor. Boşanıyor, tekrardan evleniyor. Hani biz şahit olmuşuzdur bu konuya.
Aynen. Yani normal şeyler. Çok anormal durumlar değil. Ya ülkeler savaşıyor birlikte, sonra birlikte nişan takıyorlar. Nişane yapıyorlar.
Ya insanlar anlayışlı değil.
Ya işlerine geldiği gibi işte. Kim nasıl yorumlamak istiyorsa öyle yorumluyor.
İnsan şöyle işte nasıl pay çıkartırım bu işten, nasıl yorumlarım, nasıl kötülerim.
Nasıl kaos çıkartırım? Nasıl kaos yaratırım?
Yeni yıla yeni bir mutlu hayatla böyle girelim. Huzurlu, mutlu, sağlık yok.
Zaten öyleyiz.
Herkes öyle olsun yani.
Ha sen yeni yıl mesajı yayınlıyorsun.
Kötülük olmasın, iyilik olsun anlamında söylüyorum.
Tabii canım, doğru söylüyorsun. Kötülük niye olsun? Ama kötülük de olacak yani, yapacak bir şey yok.
Var tabii ki hani tamam hani biz yorumları yorumla ay konuşamadım.
Hayatım ben videolarda yorumlardan bahsetmeyi sevmedim biliyorsun değil mi?
Aynen biliyorum. Yok, yorumlardan bahsetmiyorum şu anda.
Evet.
Hani yorumları yorumlamamamız gerekiyor ama artık hani böyle artınca mecburen şey yapıyoruz.
Artarsa artsın canım Allah. <clears throat> Çok mesele durumlar değil.
Sucuklu yumurta ikili ikili ben onu yaparım.
Şey ocak öbürü kaynasın, yumurta kaynadı mı diye.
Yok daha kaynamadı aşkım.
E tamam o kaynasın, acelesi yok dedi, 10 dakika sonra dedi.
Şuna yapsam iki tane yumurta var.
Ama şey sevmiyor, karış bir şey yemeyecek o.
Ne?
Onu ben yapacağım mecbur.
Ha sen buna...
Göz istiyor.
Ha, o zaman tamam onu sen yaparsın.
Kapatma istiyor ya, göz kapatma.
Ha öyle istiyor.
Yumurta haşlansın 2 dakika.
Tamam.
O biliyorsun kısık ateşte kalacak, 3-5 dakikada zor olur.
Azıcık şunu şöyle kıstım.
Sonra da giderim şey alırım, alışveriş yaparım. Zaten bugün şey almayacağım. Bulgur almayacağım.
Yok yok.
Oo!
Ne?
Hacı abi getirdi ya helva. Rahmetli Çaycı Ali abinin helvası.
Ha. Aa.
2 sene önce vefat eden var ya. Yani bizim geldiğimiz sene 3 sene.
Allah rahmet eylesin.
Tam bizim geldiğimiz seneden önce vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Allah bin kere rahmet eylesin.
Çöp kovasının poşetini koydum. Yumurtaları haşlamaya koydum. Çorbayı ısıtmaya koydum. Bulaşık makinesini sen boşaltmışsın.
Ha ben boşalttım akşamdan ya.
Teşekkürler canım. Hı.
Öyle sakin, şu anda kimse yok.
Daha kimse gelmez bu saatte ya.
İncin top oynuyor derler ya.
Biraz trafik de vardı.
Trafik evet dün de vardı.
Yapıyor musun?
2 dakika sonra başlıyorum. Bana verdiğin 10 dakika daha dolmadı.
Bir de dakikada çalışıyorsun yani.
Tabii. Gel videoya çık gel. Gel seni star yapacağız gel.
Bir de dakikada çalışıyorsun yani.
Bizde dakika işliyor abi.
Bize ne saat söyledi?
Gideyim bir çay içeyim ben. Bir sigara içeyim.
Çay nereden alacaksın?
Çay ya.
Var mı, çıkmış mı?
Bilmem, sen yaptın mı?
Yok, bende şu anda yok. Şey ya, bende zaten olmuyor pek.
Bize çay yok. <laughs>
Ha, bize çay yok ki.
He?
Bize çay yok ki.
Yap kendin abi.
Ya ayıp olur şimdi. Anlaşmamız öyle biliyor musun? O su, soda, soğuk bir şey satmıyor. Aynı zamanda tost vesaire. Bende de çay yok.
Sen de kola ayran mayran yaparsın ya.
Bugün geliyor. Ya yılbaşı arifelerinde oluyor. Sportçuya gitmiyorum zaten biliyorsun. Sportçu çok sıkıntı. Bunlar da büyük yerlere yığıyorlar malı.
E şeylerden filan alsana böyle haftalık. Metroda filan böyle.
Çok pahalı.
Pahalı mı metroda?
Aşırı pahalı.
Metroda.
İki katı pahalı. Ya bakma eski.
Markete girdik. Kaşar alalım, sucuk alalım. Pirinç 12.90. Domates 6.90. Salatalık 10 lira. Kasaya doğru gidelim.